Gözler Cumhur İttifakı'nın yerel seçimlerde hangi il ve ilçelerde ortak aday çıkaracağına ilişkin alınacak kararda. Bu kapsamda AK Parti ve MHP heyetleri bugün 13. kez bir araya gelecek. Ayrıntılar için TVNet muhabiri Seyit Fatih Poyraz'a gidiyoruz. Fatih, seni dinliyoruz.
Evet, aslında AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi 2019'daki yerel seçimde olduğu gibi bu 2024'teki yerel seçimde de işbirliğine devam ediyor. Tabi bu kapsamda aslında 2019'a nazaran bu sene daha sıkı bir çalışma yürütüyor AK Parti ve MHP kurmayları. 2019 seçimlerinde bilindiği üzere AK Parti ve MHP ayrı ayrı adaylar göstermiş ve birçok ili bu nedenle muhalefet partilerine kaptırmışlardı. İşte tekrar bu durumu yaşamamak için AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi kurmayları bu sene çok daha sıkı bir çalışma yürütüyor. İki partiden de kurmaylar oluştu ve seçim işbirliği toplantıları gerçekleştirildi. Bugüne kadar 12 ayrı toplantı gerçekleştirildi ve bu toplantılar neticesinde aslında şu ana kadar alınan bazı kararlar vardı. Bu çerçevede AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi bu önümüzdeki yerel seçimlerde 30 büyük şehirde ortak aday çıkarma kararı aldı diyebiliriz. Tabii aslında merak edilen diğer konu da sizin de belirttiğiniz gibi hangi ilde kimin adayı desteklenecek? Bu konu da aslında bazı illerin bu toplantılar neticesinde netleştiğini söylemek mümkün. 11. toplantıda aslında 4 ile ilişkin karar alındı. Bu çerçevede Adana ve Kocaeli'de AK Parti aday çıkaracak. Milliyetçi Hareket Partisi aday çıkarmayacak. Bu illerde AK Parti'nin adayı desteklenecek diyebiliriz. Tabii aynı şekilde aslında Mersin ve Manisa'da da bu sefer AK Parti aday çıkarmayacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayına destek verecek AK Parti diyebiliriz. Tabii belirttiğimiz gibi 12 toplantı gerçekleştirmişti İki partinin kurmayları. 12. toplantıda da bazı kararlar alındı ve 6 ilin durumu da 12. toplantıda netleşti diyebiliriz. Bu çerçevede Bursa, Balıkesir, Samsun, Kayseri, Denizli ve Sakarya'da aslında AK Parti aday çıkaracak ve Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti'nin adaylarını bu illerde destekleyecek. Tabii bu illerin ilçelerinde de Milliyetçi Hareket bazı ilçelerinde de Milliyetçi Hareket Partisi aday çıkaracak. AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi'nin adaylarını o ilçelerde destekleyecek diyebiliriz. Tabii seçim işbirliğine ilişkin toplantılar aralıksız bir şekilde devam ediyor. AK Parti ve MHP kurmayları bugün 13. toplantısını gerçekleştirecek AK Parti Genel Merkezi'nde. Yine bazı illere ilişkin aslında bu toplantıda da kararların alınması, artık bu toplantıların sona ermesi bekleniyor. Bu toplantı çerçevesinde alınan kararlar tabii akabinde liderlere iletilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye iletilecek. Tabii iki lider bu kurmaylardan aldıkları bilgilerin akabinde aslında önümüzdeki hafta içerisinde tekrar bir araya gelip artık bu aday belirleme konusuna son şeklini vermesini bekliyoruz iki liderin. Tabii belirttiğimiz gibi Cumhur İttifakı'nda, Cumhur İttifakı bileşenlerinde AK Parti ve MHP'de seçim çalışmaları bu şekilde ilerliyor. 13. toplantı da bugün gerçekleştirilecek diyebiliriz. Tabii bunun yanında aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan da özellikle son 15 gündür yerel seçime odaklanmış durumda. Bu çerçevede Ankara'daki mesaisinde hemen hemen her gün AK Parti Genel Merkezi'ne gidip kurmaylarıyla bir araya geldi ve burada aslında illere ilişkin temayül yoklamaları gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bu kapsamda dün yapılan toplantının akabinde de aslında birçok ilde artık durumun netleştiğini söyleyebiliriz. Ankara, Adana, İzmir, İstanbul, Balıkesir, Samsun, Bursa, Denizli, Kayseri, Kocaeli, Sakarya, Gaziantep, Ordu, Malatya ve Trabzon'a ilişkin temayül yoklamalarının tamamlandığını ve artık aslında o illerdeki adayların yavaş yavaş belli olduğunu belirtebiliriz. Bu çerçevede aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan aday belirleme konusunda özellikle Macaristan dönüşünde yaptığı açıklamada 27 Aralık'ı işaret etmişti. 27 Aralık'ta AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısı olacak ve o grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk adayını açıklamasını bekliyoruz ve hemen akabinde ise artık Ocak ayının başlarından itibaren de artık peyderpey adaylarını açıklamasını bekliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Tabi hemen akabinde Ocak ayının ortasında, yani 15 Ocak tarihinde ise AK Parti'de aday tanıtım toplantısı gerçekleştirilecek ve AK Parti'nin bütün adayları o toplantıda artık açıklanmış olacak diyebiliriz. Belirttiğimiz gibi Cumhur İttifakı bileşenlerinde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi kurmayları bugün 13. toplantısını gerçekleştirecek. Artık yavaş yavaş tüm şeklini artık yavaş yavaş bu seçim sürecinin son şeklini aldığını, liderlerin karar aşamasına geldiğini söyleyebiliriz. Tabii belirttiğimiz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan da tüm adaylarını 15 Ocak'taki aday tanıtım toplantısında açıklayacak diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.